Bayağı böyle şurada falan herhalde.
Kan kokuyor.
Çatı işte şey yapmış, oraya kuyruğu çarpmış işte kanadı.
Yanar. Tabii.
Vallahi ben bilmiyorum ya. Bir şey bilmiyorum. Biraz soruyorlar işte yardım isteyin, yardım isteyin. Yapar yapsın, yapmayın.
O anda şu şekilde oldu. Saat 3 saat civarlarında biz dükkanın önünde babamla beraber dururken kapının önünde oturuyorduk. O anda nasıl olduysa yönüm zaten tam sokağı görüyordu. Uçağın düştüğünü fark ettim. Baba baba uçak düştü derken koşarak yola doğru zaten geldim. Yolun yarısına kadar geldikten sonra elimde zaten telefon. O anda zaten hemen 112 ya da itfaiye arayacaktım. Tam arama yapacak şekildeyken öyle bir patlama oldu ki tekrar geri kaçmak zorunda kaldım. Alevler bir anda yükseldi. Ondan sonra kardeşim Muhammed'e, abime seslendim. Dükkandan yangın tüplerini getirin. Yangın tüpleriyle olay yerine müdahale ettik. Zaten burada bir tane beyaz bir füronu vardı. Ardından şu mavi arabamız vardı. Önünde bir tane mavi minibüs vardı. Zaten füronu kurtarma şansımız yoktu. Yakıt tankeri direkt altına sıçradığı için direkt o bayağı büyük bir alev oldu. Yangın tüpleriyle şu mavi arabaya müdahale ettik. Mavi arabayı olay yerinden kurtardık kazasız belasız. Bina sıçramasın diye. Ondan sonra düşen pilotlarımızı gördük. Zaten kanadı direkt çarptığı zaman ilk düşen pilot bir öne düştü. O bir arkasına düştü. Uçaksa tam minibüsün arkasına düştü yani.
Abi olay zaten olduğu zaman patlamadı, ben evde niyetliydim, evde yatıyordum ben. Patlama oldu, balkona koştum. Ben balkona baktım, iki kişi de merdivende inip adamı kurtarmaya çalışırken artık patlamalar üstü oldu zaten. Lastikler patladı, tanklar patladı, arabalar alev aldı zaten. İlk önce çocuklarımı kurtardım zaten. Baktım araba alev içinde burada yanıyor zaten. Şu evden arka bahçeden çıktım, koştum, anahtarı aldım, arabayı geri geri çıkarmaya çalıştım. Yani şu araba yansaydı bu evi komple, bina komple patlayacak çünkü doğalgaz açıktı o zaman. Giden de Allah rahmet eylesin. Allah ailesine sabırlar versin inşallah.
Çocuklarım ve eşim evdeydi zaten, hani beni arkadaşım aradı, sokağa dedi uçak düşmüş deyince ben şimdi ev olduğunu da tahmin edemiyorum tabii. Eşimi aradım, telefona cevap ver. Ondan sonra o sese falan kalkıyor, bakıyorlar falan. Uçak düşmüş diyor. Telaşlanıyorlar bunlar. Ateşleri, alevleri falan görüyorlar. İşte arkadaşı çıkıyor dışarı falan. Sonra bu da 4 yaşında çocuğum var evde. Onu da kucağına alıp merdivenlerden başta arka bahçeden atlamaya kalkmış. Alevleri görünce, patlama olunca hani tekrar patlar falan diye İkinci kattan atlamaya kalkmış, çocuk var diye korkmuş. Hani çocuğa bir şey olur diye. İşte tekrar kapıya yönelmiş. İkinci kattan merdivenlerde inerken düşmüş o panikle falan böyle. Yani kayarak inmiş aşağıya. Zaten videolarda da var. Kapıdan çıktıktan sonra 3 adım sonra tekrar çocukla beraber düşüyor o panikle. Ondan sonra yukarı doğru koşuyor eşim çocukla beraber. Yukarıda komşular bunları karşılıyorlar.
Evinize zarar var mı?
Var. Yani çatının yaklaşık %25'i ve duvar zaten çökmek üzere en ufak bir temasta. İşte belediyeler geliyorlar, gidiyorlar. Müdahale edecekler hani başka bir zarar olmasın diye.
Uçak düştüğünde ne oldu?
Olay yerinde tesadüfen bulunmaktaydım. Çünkü evden çıkışta markete gitmek üzereyken <clears throat> ani bir gürültü oldu. Karşımdaki arkadaş hızlıca koşmaya başlayınca ben şaşkınlıkla onu izlemeye çalıştım. Devam ettim yoluma. O esnada bir yüksek ses, uçak sesi sürekli dolaşmalardan dolayı kaynaklandığı için mahallemizde ben pek şey yapmadım, dikkate almadım. Ancak hızlı bir çarpmayla uçak tepemde sıvılar ve toz halinde başımın üstünde bir toz bulutu oluşunca ben kendimi başımı koruma amaçlı kaçtım. Olay bundan ibaret. Yani aniden uçağın şurada minibüsün dibine saplandığını, yani çakıldığını görünce kaçmak zorunda kaldım.
Siz o sırada biraz şoka da uğradınız herhalde. Bir donup kalıyorsunuz görüntülerde, bir süre hareket edemiyorsunuz.
Herhalde yani o çok şiddetli bir ses ve çarpma sesi olduğu için ben bir anlık dondum. Hatta dönüşte o arkadaş koşarken niye beni uyarmadın, kaç demedin abi diye arkadaşa çıkışma anımda arkadan tekrar patlama meydana gelince ben de yukarı doğru mahalle sakinlerin yoğunluk olduğu kısma doğru yürüdüm.
Patlama oldu.
112'yi aradım, ulaşamadım. Ancak bir dakika sonra onlar tekrar bana geri dönüş yaptılar. Bildirdim olayı, bilgilerin olduğunu söylediler.
Peki siz pilotu gördünüz mü? Pilotları gördünüz mü?
Hayır, görmedim.
Siz olay yerinde uçak düştükten sonra kaçıp bir daha geri dönüyorsunuz. O anda da bir patlama oluyor galiba, değil mi?
Hayır, geri dönmedim ben. Kaçtığım anda şurada zaten evimin dibi olduğu için evimin duvarı yanına <clears throat> yaklaşmaya çalıştığımda patlamadan sonra ben yukarı gittim yani.
Yılmaz abi, normalde burada çocuk oluyor mu sokakta?
Kaçtınız.
Sürekli çocuklar oluyor. Şu duvarın dibinde artık işte cep telefonlarından vesaire top oynamaları burada sürekli.
Şans eseri okul saatinde oldu.
Şans eseri okul saati olduğu için kimse yoktu. İşte Pilotlar kaybettik. Onlar için Allah'tan rahmet.
Siz de saniyelerle kurtuldunuz.
İşte Allah'ıma çok şükür ediyorum. Çünkü çarpma anında patlama yaşasaydı yani alevler beni yutabilirdi. Çünkü akaryakıtın içerisinde kalmıştım. Elbiselerim komple sıvı.
Sen o yola doğru mu gidiyordun Yılmaz abi?
Evet, aşağı doğru gidiyordum.
Yani 10 saniye 10 saniye daha geç gitsen.
Markete doğru, bu caddeye doğru. 10 saniye değil, yani 3 saniye daha gitsem ben uçağın olduğu meydanda olabilirdim.